Musallat söylentileri, kimyasal sızıntılar ve seri katillerle dolu bir kasabanın trajik gerçekliği. Şimdi renkli bir şekilde Helltown olarak bilinen terk edilmiş köyün ağlayan bebek köprüleri, ürkütücü okul otobüsleri, toplu insan kurban etme sahneleri ve iyi bir ölçü için mutant bir piton ile dolup taştığı iddia ediliyor. Eskiden Boston, Ohio olarak bilinen kasaba hakkında doğrulanabilir tek efsane, çok korkutucu derecede trajik bir nedenden dolayı terk edilmiş olmasıdır. bin sekiz yüz altıda kurulan Boston Summit County'deki en eski köy olmasıydı. Boston'un nispeten olaysız hayatı bin dokuz yüz yetmiş dörtte ülkenin yok olan ormanlık alanları konusunda ülke çapında endişenin şanssız kurbanı haline geldiğinde daha da kötüye gitti. Başkan Gerald Ford seçkin alan yasalarını kullanarak federal hükümetin Ulusal Park Servisi'ne milli parkların kurulması için araziyi kamulaştırma yetkisi veren bir yasa tasarını imzaladı. N B C Boston Township Cuyahoga Vadisi Ulusal Parkı'nın yeni evi olacağına karar verdi ve uzun süredir sakinlerinin mülklerini satın almaya başladı. Evlerini terk etmekten başka seçeneği olmayan vatandaşlar arasındaki duygu evlerden birinin duvarına karalanmış bir mesajla ifade edildi. Artık Kızılderililerin nasıl hissettiğini biliyoruz. Boş evlere binildi ve Amerika'nın izinsiz giriş yok tabelalarıyla süslendi. Hükümet parkı yaratma planına hızla geride kaldı ve köy ihmal edildi. Geriye kalan binalar yok olmuş bir kasabanın kalıntıları yıllar boyunca ortaya çıkan sayısız şehir efsanesi için verimli bir toprak yarattı. Bölgenin cehennem havası N B C'nin bin dokuz yüz seksen beşte Krejci Dump'ın satın almasıyla büyümeye devam etti. Bölgeyi ziyaret eden koruyucular hastalandı ve kızarıklıklarla kaplandı. Kısa süre sonra çöplüğün uygun olmayan şekilde bertaraf edilen toksik kimyasallarla yüksek derecede kirlendiği keşfedildi. Çöplük bir Superfund sitesi haline geldi ve iki bin on beş itibariyle N B C alanın restorasyonu tamamlandı. Boş mülkleri çevreleyen bir dizi efsane var. Ancak bazıları diğerlerinden biraz daha dayanıklı olmuştur. Satanistler tarafından inşa edildiği söylenen ve baş aşağı haçlarla tamamlanan Presbiteryen Kilisesi var. Terk edilmiş otobüsün kalıcı hayaletlere ev sahipliği yaptığı söyleniyor ve belki de en tuhaf olanı yarımada pitonu olarak bilinen canavarca bir yılan da dahil olmak üzere Krejci çöplüğün sızıntısı tarafından yaratılan mutantlardan bahsediliyor.
Bununla birlikte efsanelerin çoğu kesin olarak çürütülmüştür. Yerel bir kiliseye yapıştırılmış baş aşağı haçlar binanın mimari tarzının bir parçasıdır ve şeytani faaliyetlerde kökleri yoktur. Perili otobüs, ev onarımını bekleyen bir ailenin geçici eviydi. Bu açıklamalar elbette halkın Boston, Ohio'daki olağandışı olayların efsanelerine olan coşkusunu azaltmıyor. Örneğin, şehir hala efsanesi dev yılanın onuruna Piton Günü'nü kutluyor. Eski okul otobüsü bile karanlık bir efsanenin merkezidir. İddiaya göre taşıdığı çocuklar çılgın bir katil tarafından ya da hikayenin bazı versiyonlarında bir grup satanist tarafından katledildi. Aracın camlarından bakarsanız katilin hayaletlerini ve kurbanlarının hala içeride otururken görebileceğiniz batıl inanç iddiası. Şimdi Helltown olarak adlandırılan bölge yeni Cuyahoga Vadisi Milli Parkı için tahsis edildi ve orada yaşayan insanların mülklerini hükümete satmakla başka seçeneği yoktu. Hoşnutsuz bir nakliyeci bir duvara kendi kasvetli sıfatını karaladı. Artık Kızılderililerin nasıl hissettiğini biliyoruz. Belçika'nın küçük Chelles köyünde bir peri masalından çıkmış gibi görünen muhteşem bir bina olan Château Miranda olarak da bilinen muhteşem Château de Noisy duruyordu. Başlangıçta sadece Ridderkerke Beaufort Kontu'nun Fransız Devrimi sırasında Wavres'teki mülkünden sürülerek sığındığı bir çiftlikti. Miranda Kalesi aslen bir çiftlik. Earl'ün torunları bu çiftlik evini harika bir kaleye, bir yazlık konuta dönüştürmek istedi ve çalışma bin sekiz yüz altmış altıda İngiliz mimar Edward Milner tarafından üstlendi. bin sekiz yüz seksen dörtte ölen bir mimar ve bin dokuz yüz yedide saat kulesi ile bu neo-gotik yapımı tamamlayan Francis Pelchner'dı. Neuschwanstein Şatosu veya Liechtenstein Şatosu gibi bir görünüme sahip olmasa bile masalsı bir atmosfere sahip zarif bir binaydı. Miranda Kalesi İkinci Dünya Savaşı sırasında mülkte çatışmalar yaşandı ve Naziler de bir süre bölgeyi işgal etti. bin dokuz yüz ellide Château Miranda, Château de Noisy olarak yeniden adlandırıldı ve Belçika Ulusal Demiryolu Şirketi tarafından bin dokuz yüz yetmişlerin sonuna kadar hasta çocuklar için bir tatil kampı olarak işletildi. Kale daha sonra bir yangına ve bir mantar yosunu çürümeye maruz kaldı. Yüksek bakım maliyeti bin dokuz yüz doksan bir yılında kesin olarak terk edilmesine neden oldu. O zaman mülk ünlü oldu. Bu büyülü yerde inanılmaz bir oyun alanı bulan urbex severler için ayrıcalıklı bir yer. Cape Romano'nun kubbelerinin kalıntılarından veya terk edilmiş hapishanesinden daha prestijli ve hayal gücünü harekete geçirdi.
Harabe kaşifleri, gürültülü kalenin yıpranmış duvarlarını araştırmak için bekçiye meydan okuyarak harika zaman geçirdiler. Urbex'in en güzel yerlerinden biri olarak özel dergilerde yer alacak bir kale. Pek çok ziyaretçi, özellikle de Urbex'ten gelenleri çeken ve sahibinin herhangi bir kazıyı önlemek için onu yerle bir etmek istemesine neden olan bir kötü şöhrete de sahip, hala orada geçmişe ait ruhlar olduğunu savunanlar da mevcut. Devralma projelerinden bahsedildiyse, bazıları kaleyi başka bir yerde yeniden inşa etmek için sökmeyi bile denedi ve o arazideki hiçbir ağaç meyve vermedi. Onu restore etmek için gereken astronomik meblağlar da yatırımcıları caydırdı. iki bin on beş yılında Liedekerke Beaufort Kontu nihayet mülkü yıkma izni alındı ve iki bin on altı yılında Miranda Kalesi yıkılmaya başlandı. iki bin on yedi yılında birkaç bükülme ve dönüşle tamamlanan bir yıkım. Ne yazık ki Château de Noisy'den geriye kalan tek şey ahırlar. Miranda Kalesi ince kuleleri, sarmal merdivenleri, boş odaları, solmuş freskleri ve kırık oyuncakları ile hem görkemli hem de çökmekte olan bir manzara sunuyordu. Atmosfer gizemli ve perili, sanki geçmişin hayaletleri hala orada musallat oluyormuş gibiydi. Miranda Kalesi bu nedenle tamamen yok olmadan önce ziyaret edilmesi gereken bir yerdir. Ancak kale özel ve korunan bir mülk üzerinde yer aldığı için dikkatli ve saygılı olmalısınız.